Evet arkadaşlar, geldik ilk Türk İslam devletlerine. Size sınıf ortamı da yarattım, bakın şöyle özlemişsinizdir sınıfınızı. İlk Türk İslam devletlerinden 10 tane soru yazdım sizin için. Tamamen tekrara yönelik sorular oldu bunlar. Bazı şeyleri hatırlatma, unutanlara evet ya böyleydik, sınıfta da böyle işlemiştik Kenan Hoca'yla diyenler de olacak herhalde içinizde. Tabii dışarıdan dinleyenler için de yeni bilgiler olabilir bunlar. Şimdi bu 10 soru daha çok yorumu hatırlatmaya yönelik ve bazı kavramları hatırlatmaya yönelik. Son slaytımızda da AYT yönelik bazı bilgileri hatırlatmaya çalışacağım size. Şimdi ilk sorumuz ne arkadaşlar? Bakın ilk sorumuz Karahanlarla ilgili. Bu arada şunu söyleyeyim. Videonun tamamını zaman kaybından dolayı izlemek istemeyenler her slaytımızın, her sorumuzun başında Kenan hocanız size neyle ilgili bilgi verecek ondan bahsediyoruz. Bakın mesela burada Karahanlarla ilgili milliyetçilik, sosyal devlet ve federalizmden bahsedecekmişiz. Bu slide başlıklarına bakın, eksik noktalarınızı ne yapın? Gidermeye çalışın. Bakın ilk sorumuz ne? Aşağıdakilerden hangisi Karahanların eski Türk geleneklerini devam ettirdiklerinin kanıt olarak gösterilemez diyor. Şimdi bu klasik bir soru tipi arkadaşlar. Ve en çok gelen sorulardan bir tanesi Karahanlar deyince zaten genelde bu soru aklımıza gelir. Şimdi önce bir soruyu hatırlayalım. Ne diyor? Eski Türk geleneklerini devam ettirdiklerinin kanıtı olarak gösterilemez diyor. O zaman bizim burada azıcık bilgi istiyor bizden. Acaba okuduklarımızdan hangileri eski Türk gelenekleridir, değildir tarzında. Ona bakacağız. Bakın şimdi A'da ne diyor? Doğu Batı olarak iki koldan yönetimin uygulanması. Soruyu soracağız. Eski Türklerde Doğu Batı yönetimi vardı, değil mi? Evet, cevabını verdiğinizi biliyorum. Hatun'un yönetimde etkili olması. Eski Türklerde de Hatun yönetimde miydi? Evet. O zaman bu değil cevap. Boylar Birliği şeklinde örgütlenmenin olması. Eski Türklerde de Karahanlar'da olduğu gibi Boylar Birliği var mıydı? Vardı. Peki eski Türklerde medrese eğitimi var mıydı? Hayır. Medrese İslam ülkelerinde eğitimin verildiği temel eğitim kurumları. Arkadaşlar yüksekokul bir de üstüne üstlük. Gelelim E'ye. Resmi dilin Türkçe olması. Bu da eski Türkler tabii ki saraylarında, otağlarında Türkçe kullanırlardı. Bu da eski Türk geleneğidir diyelim. Şimdi gelelim hocam, burada neyden bahsedeceksin? Karahanlardan bahsedeceğiz size. Bakın Karahanlarla ilgili öncelikle karşımıza gelebilecek soru tipinin bir tanesi milliyetçilik. Tamam. Karahanların eski Türk geleneklerini devam ettirmeleri, resmi dillerinin Türkçe olması, edebiyat, sanat, bilim dillerinin Türkçe olması onların milliyetçi olduğunun kanıtı.
Yani iki unsura bakacağız. Okuduğumuz bilgi eski gelenek midir? Evet, milliyetçilik. Türkçe ile Türk dili ile ilgili bir şey var mı? Evet, milliyetçilik. Bu böyle. Karahanlar ilk medreseyi de yapanlardır ve medresede eğitim bursludur. Bu da sosyal devlet. Daha önce vermiştim size önceki videolarımda. Açı doyuran, çıplığa giydiren devlet. İkincisi bu. Üçüncüsü federalizm. Hatırlayınız, iç işlerinde bağımsız, dışta belli bir merkeze bağlı devletçikler, boylar, beylikler topluluğuna federalizm diyorduk. Karahanlar'da da bakın yine Doğu Batı yönetimi var. Eski Türk videosunda olduğu gibi yine boylar birliği var. O zaman bu durum federal devletle ne yapar? Bağdaşır. Şimdi bunu verdikten sonra hocam sadede gel. Şimdi siz bu konuştuklarımdan milliyetçilik ve Karahanlı'nın eski Türk geleneklerini devam ettirme soru kalıbını unutmuyorsunuz. Sosyal devleti tekrar hatırlamış oldunuz. Federalizmi de size hatırlatmış olduk. Şimdi o halde Karahanlar'da merkezi otorite de zayıftır bakın. Federalizm varsa değil mi? Hocam bunun dışında ne vereceksin? Bunun dışında gelin size AYT'yi hatırlatalım. Bakın Karahanlılar Orta Asya'daki ilk Türk İslam devletidir. Karluk, Yağma, Çiğil, Tusi boyları tarafından kurulmuştur. Şimdi verdiğim bilgiler AYT ama. İlk Türk İslam Devleti diye ilk medrese onlara aittir. Semerkant Medresesi. İlk cami onlara aittir. Burana Kale Cami. Türk İslam tarihinin ilk resmi posta teşkilatı. Türk İslam tarihinin ilk burslu eğitim sistemi. Türk İslam dünyasının devletleri içerisindeki ilk bimarhane yani hastane yine nedir? Karahanlara aittir. Ve Türk İslam dünyasının ilk edebi ürünleri onlara aittir. Nelerdir bunlar? Kutadgu Bilig, değil mi? Yusuf Has Hacib'in Kutlu Bilgiler, Kutadgu Bilig, Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lugati Türk, Hoca Ahmet Yesevi'nin ve Edip Ahmet Yükneki'nin eserleri. Yani Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi'nin, Edip Ahmet Yükneki'nin de neyi vardı arkadaşlar? Atabetül Hakaik adlı eserleri vardı. Bu dört esere AYT için eşit ağırlıkçılar ve sözelciler lütfen banko diye bakın. Karahanlar arkadaşlar Doğu Batı diye ikiye ayrılıp zamanla Doğu Karahanları Moğollar, Batı Karahanları da Harzemşahlar yıktı. Böylelikle Karahanları ve yorumsal sorularını hatırlatmış olduk. Geldik sevgili arkadaşlar Türk İslam Devletlerinde ikinci devletimiz olan Gaznelilere. Gaznelilerle ilgili gelebilecek soru da belli. Şimdi Gaznelilerin önce bir sorusunu hatırlatalım size. Sonra özelliklerini ne yaparız arkadaşlar? Veririz. Nedir bu? Sorumuz şu. Diyor ki bakın. Yalnızca bu bilgilere göre. Hiçbir şey kullanma diyor. Ne okursan ona göre. Gaznelilerin yıkılış nedenlerinin 1, 2, 3 durumlarının hangileri olduğu söylenebilir diyor. Değil mi? Bakın okuyalım. Gazneliler Hindistan, Pakistan, Afganistan bölgelerinde hüküm süren Türk İslam Devleti'dir.
Bu durum yıkışlarının en önemli nedenidir. Ha şimdi bak, sorumuz çıkmış, soruyu taklattırdım ben size. Yeniden yazdım ama bak. Şimdi arkadaşlar Gaznelilerin yıkılış nedeni neymiş? En önemli nedeni diyor ya bak. Hindistan, Pakistan, Afganistan bölgelerinde kurulması. O zaman yalnızca bu bilgiye göre Gaznelilerin yıkılış nedeni burada kurulması, bakın burada kurulması ve bununla ilgili durumlardır. Nedir? O zaman bak çok uluslu olması, çok uluslu olması. O zaman Türk devleti ise içinde farklı unsurları barındırması, çok ırklı olması, çok kültürlü olması. Yine aynı şekilde o zaman Gazneliler bir imparatorluktur, imparatorluk olması yıkılış nedenidir. Buradaki vurguya göre onu görmeye çalışın. Çünkü çok uluslu devletler ne yapar arkadaşlar? Milli birliği korumak zor olur. Farklı ırkları, farklı dilleri, dinleri bir arada barındıkları için o milli birlik zorlaşır. Bir diğerine bak, yönetimin toplumsal desteği sağlamakta güçlük çekmesi. Evet, Gaznelilerde yönetim Türk, halkı ise Hintli, Pakistanlı, Afganistanlı, Gur halkıdır. Zaten Gurlular yıkmıştır en son. Bakın mantıklı gelmiş olması lazım. Sık sık taht kavgalarının yaşanması Gaznelilerin yıkılış nedenidir. Ama yukarıda vurgulanan bu değildir bakın. Yukarıda taht kavgasından bahsetmiyor arkadaşlar. Ve hocam Gaznelilerle ilgili ne bileceğiz? Zaten en önemli bilmeniz gereken bilgi bu. Gazneliler diğer Türk devletlerinden farklı olarak yıkılışlarının en temel nedeni çok uluslu yapıdır, imparatorluk yapısıdır ve bu kültürleri kaynaştıramamasıdır sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Onun dışında hocam ne bileceğiz? Bakın Gazneliler başkenti Gazne'dir. Adını başkentinden yani kurulduğu yerden almıştır. Onu unutmayın. Kurucusu Alptigin, en önemli hükümdarı ise Gazneli Mahmut'tur. Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 sefer yaparak Hindistan'ı İslamlaştırmıştır arkadaşlar. Ve burada kast sisteminin o sınıf ayrımını çökmesine, zayıflamasına sebep olmuştur. Ondan sonra Gazneli Mesud gelir yine Hindistan'a seferlerini ne yapar? Düzenler. Aynı şekilde kast sistemi zayıflar. Bunun dışında Gazneli Mahmut İslam halifesini, Abbas halifesini ilk koruyandır ve karşılığında da Sultan unvanını ilk alan ve kullanandır. Unutmayın. Şii Büveyhilere karşı ne yapmış? Korumuş arkadaşlar. Ve Mesud döneminde de arkadaşlarım iki tane önemli savaş. Üç tane diyelim hadi. Yani ayeti de belki seçeneklerde olabilir. Serah, Nesa ve Dandanakan savaşları çok önemlidir. Bu üçünde de Gazneliler Büyük Selçuklu Devleti'ne yenilmiştir. Dandanakan Savaşı'nda 1040'ta Gazneliler yıkılışa sürüklenmiş, Selçuklu ise kuruluşunu tamamlamıştır diyelim ve bir diğer sorumuza geçelim. Gaznelilerle ilgili bakın size bilmeniz gerekenleri verdik. Bilim adamlarını da vereceğim. Bu dönemin önemli bilim adamı da Biruni sevgili arkadaşlar. Geldik Evet. Bir başka Büyük Selçuklu Devletimize. Şimdi Büyük Selçuklu Devletimizde en önemli bilgiyi vereceğim. Ama soruya geçmeden önce Selçuklu'yu çok kısa hatırlatıyorum bakın. Diyorum ki kurucusu Selçuk Bey, ilk kurulduğu yer Nişabur. Oğuz Yapgusuna isyan ederek kuruldu. Selçuk'tan sonra Aslan Yapgu geçti. Sonra Tuğrul ve Çağrı Beyler geçti. Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde devletleşti bu devlet. Artık Karahanlı ve Gaznelilerin saldırılarına dayanamayıp İran bölgesine kaçtılar. Çağrı Anadolu'ya akınlar yaparken keşif akınları Tuğrul da devleti yönetti. Peki dönemlerinde önemli olarak ne oldu? Birincisi soruda yazdığımız oldu. Yani Abbasi halifesinin korunması. Ona döneceğim şimdi. Ama ondan önce 1048'de Pasinler Savaşı var. Pasinler Savaşı Bizans'la yapılan ilk savaş ve Pasinler Savaşı'nda Anadolu'nun kapıları aralandı. Tuğrul Bey dönemi Anadolu'nun kapıları aralandı. Bunu unutmayacağız. İkinci önemli de zaten sorumuz. Tamam, ona döneceğiz. Ardından kim geliyor? Sultan Alparslan geliyor ve Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapılarını açacak. Ona da bir sonraki sorumuzda değineceğiz. Sultan Alparslan'dan sonra Melikşah gelecek ve burada Şii destekli Batini, Hasan Sabbah Batini tarikatının suikastleri başlayacak ve devlet ciddi anlamda yıpranacak. Tabi bunlarla mücadele ettiği için sıkıntılar yaşayacak ama Melikşah'tan sonra bir taht kavgası, Fetret dönemi var. Sultan Sencer iktidara gelecek ama Sencer döneminde hatırlarsınız hepiniz 1140 Katvan Savaşı'yla 1141 Katvan Savaşı'yla Selçuklu Moğol Karahıtaylara yenilecek ve yıkılışa sürüklenecek, yıkılacak. Küçük siyasi tarihi bu. Yıkılışının temel nedenleri tabii ki çok ulusluluk, taht kavgaları, atabeylik sistemi bahsedeceğim. Atabeylik sistemi yıkılışlarının temel nedenleri olarak görülür. Ama Moğol saldırıları zaten Moğollar yıkmıştır. Haçlı saldırılarıyla yıpranmak, Abbas halifelerinin faaliyetleri de Selçuklu'nun yıkılışında etkilidir. Şimdi gelelim soruya, yani Tuğrul dönemindeki önemli olaya. Diyor ki bakın, bu bilgiler hangisinin kanıt olarak gösterilemez? En önemli sorumuz bu. Hem TYT hem AYT, ona göre bak. Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey Abbas halifesinin yardım çağrısına cevap vererek Bağdat'a gelmiş. O zaman Türkler Abbas halifelerini korumayı tercih ediyorlar. Halifeyi. Şii Büveyhileri etkisiz hale getirmiş. Şii varsa demek ki İslam'da mezhep ayrımı var. Bunu görüyoruz. Bunun üzerine halife kendisine Doğu'nun Batı'nın sultanı unvanı vermiş. Abbasi halifesi o zaman Selçuklu Sultanı'nın karizmasını güçlendirmiş. Tuğrul Bey ise halifeyi yönetimden uzaklaştırmış. Bak sen, halifeyi siyasetten uzaklaştırmış ve Abbasi topraklarına da hükmetmiştir diyor. Bakın sıradan gidelim.
A. Laik bir devlet anlayışı ortaya çıkmış mıdır? Evet. Nereden bakın şimdi? Halifeyi yani dini bir lideri yönetimden yani siyasetten uzaklaştırdıysa bu laiklik olarak ne yapar? Değerlendirilir. İki kez çıkmış sorudur. Selçuklu Sultan'ın nüfuzu artmış mıdır? Evet. Doğu'nun Batı'nın sultanı unvanını almış. Abbasi topraklarına hükmetmiş. O zaman gücü ne yapmış arkadaşlar? Artmış. Türk İslam dininin koruyuculuğunu yapmışlardır diyor. İslam dininin, Türkler İslam dininin koruyuculuğunu mu yapmış? İşte burada dikkat edeceğiz. Bu bilgiye göre Türkler İslam dininin koruyuculuğunu yapmamış sevgili gençler. Aman ha, dikkat edin. Bu bilgiye göre Türkler halifenin koruyuculuğunu yapmış. Bakın Şiiler de çünkü Müslümandır. Sünni Abbasi halifesini Şii'ye karşı korumuş. Eğer bu mücadele Moğollara karşı verilmiş olsaydı, Haçlılara karşı verilmiş olsaydı o zaman Türkler İslam dininin koruyuculuğunu yapmış diyecektir. Bu bilgiye göre halifenin koruyuculuğunu yapmışlar. Çok çok önemli bir uyarıydı size. Abbasi halifesi siyasi yetkiler elinden alınmış mı? Evet, bakın zaten söyledik. Yönetimden uzaklaştırıldı. İslamiyet'te mezhepsel çatışmalar yaşanmış mı? Evet, zaten yukarıda söyledik. O zaman bu bilgi çok önemli. Son 20 yılda iki kez kullanıldı. Öncelikle onu söyleyelim. Bakın burada laik devlet kavramı çok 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 önemliydi. Normalde Türk İslam devletlerinde şer'i hukuk vardır. Laik devlet demeyiz ama yorum sorularında bilgileri ne yapacağız? Unutacağız sevgili arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet. Geldik bir başka sorumuza. Bu sefer sorumuz Mısır'daki Türk İslam devletleri ile ilgili. Bunları hatırlatacağım size sevgili arkadaşlar. Bakın Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri ve bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Bunlardan hangisinin ülkede birden çok soyun tahta çıkması ile ilgili olduğu söylenebilir diye bir sorumuz var. Tamam mı? Soru kolay ama sorunun soruluş amacı farklıydı. Birden çok soyun tahta gelmesi demek o ülkede saltanat yok demek. Eşit ağırlıkçılar bakın, saltanatın uygulanmadığı tek Türk İslam devleti, tek Türk devleti kimdir? Memlüklerdir. Unutmayın. Saltanat yok diyoruz bak. Birden çok soy geldi. Ve şöyle önce bir sorumuzu çözelim size. Sonra ne yapalım? Değinelim. Bakın A diyor ki Tolunoğullarını Abbas halifesinin yıkması. Bunun birden çok soyun gelmesiyle bir alakası yok. Ihşidilerin kutsal yerleri ele geçirmesi ne alakası var? Hanedanlıkla. Bu arada Ihşidiler kutsal yerleri ele geçiren ilk Türk devletidir. Eyyubilerin Fatimileri yıkarak kurulması yine bir alakası yok. Ama burada Fatimilerin Şii ve Mısır'da hüküm süren bir devlet olduğunu hatırlatacağım size. Memluklarda eğer komutanlar da hükümdar olabiliyorsa her komutan aynı soydan gelmiyor olabilir ve ülkede birden çok soy iktidara gelebilir. Yani saltanat yoktur. Cevabımız o zaman nedir sevgili arkadaşlar? Denizli'dir.
Evet. Şimdi gelelim Edirne'yi değerlendirmiyorum bile. Bu dört devletle ilgili küçük kısa bilgiye geldik AYT kısmına, değil mi arkadaşlar? Bak, Mısır'da 4 tane Türk İslam Devleti kuruldu. Bir tane de Şii İslam Devleti. Sırasıyla gidelim mi? Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir ve Abbasi valisi iken ayrılıp kurulan Tevaif-i Mülk Devleti'dir. Temel özelliği bu, bilmemiz gerekiyor. Nedir? Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti. Abbasiler yıkar, bu sefer Ihşidiler kurulur. Muhammed bin Togaç kurar. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Fatimi, Şii Fatimiler yıkmıştır. Özelliği nedir? Bu dönemde kutsal yerler Mekke Medine bölgesi, Kudüs'e kadar olan bölgeler ilk kez Türklerin eline geçmiştir. 3 Fatimiler Şii İslam Devleti'dir bu. Türk devleti değildir. Kimi yıktı? Ihşidileri yıktı. Tevaif Mülk Devleti olan Ihşidileri. Fatimileri yıkıp kurulan 3. Türk devletimiz ise Eyyubilerdir. Selahaddin Eyyubi'nin kurduğu devlet güçlü bir devlettir. Neyi bileceğiz? Haçlılarla mücadele ettiler. Hıttın Savaşı'nda Kudüs'ü Haçlılardan geri alıp 2. Haç Seferi'ne neden oldular diye ne yapacağız? Bileceğiz. Üçüncü Haç Seferi'ne neden oldular sevgili arkadaşlar. 3'e. Yanlış bilgi vermiyorum. Şimdi Memlukları, Eyyubileri yıkan kim? Eyyubilerin kölemen askeri, yani gulam askeri olan Memluklar. Memluklar da iktidara gelince en önemli, en büyük devlet zaten 1250'den 1517'ye kadar varlıklarını devam ettiler. Ne bileceğiz hocam? 1. Bunlarda saltanat yok, unutmayın. Birden çok soy iktidara geliyor. Sorumuzda olduğu gibi verdik. Çünkü her komutan hükümdar olabiliyor. Birinci bilgi bu. İkinci bilgi, bu devlet sevgili arkadaşlar Moğolları durduran devlettir. Ayn Calut ve Elbistan Savaşı ile Moğolları durdurup Orta Doğu'yu ve Doğu Avrupa'yı işgalden kurtarmışlardır. Bu ikinci bilgiyi bileceğiz. Üçüncü ve son bilmemiz gereken de 1258'de Moğol İlhanlılar Abbas halifelerini yerle bir edince halifeyi korudular bunlar Mısır'da. Ne zamana kadar? Yavuz Sultan Selim 1516 Mercidabık, 1517 Ridaniye savaşlarında Memlukları yıkana kadar. Yani Memluklar Osmanlı'yla çağdaştır diye bu bilgiyi de AYT'ye girecekler. Sakın ama sakın unutmasınlar, bir kenara not alsınlar. Evet, Mısır'daki Türk İslam devletlerimiz de bunlar. Geldik kültür medeniyetten önemli noktalara. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türk İslam Devletleri'nin devlet yönetimine çok vurgu yapmayacağım. Niye yapmayacağım? Eski Türk tarihi videomuzda kut anlayışından, ülke hanedanının ortak malıdır anlayışından, Doğu Batı anlayışından, düzenli düzensiz veraset kavramından bahsettik. Türk İslam Devletlerinde de düzensiz veraset var, taht kavgaları mevcut. Karahanlar'da eski gelenekler, yani Doğu Batı yönetimi, ülke hanedanının ortak malıdır yönetimi devam ediyor. O yüzden onunla ilgili bir soru hazırlamadım. En son slaytımızda AYT'ye yönelik bir iki bilgi vereceğim. Divan çeşitlerini dinleyin. Geldik hukuka. Hukuktan henüz değinmedik bak. Sorumuz şu. Bu bilgi yargılarından hangilerini doğrular niteliktedir diyor, değil mi? Sorumuz şu. Türk İslam devletlerinde hukuk, şer'i ve örfi hukuk.
Diye ikiye ayrılırdı. Hukuk birliği yoktur o zaman. Şer'i hukuka kadılar bakar, örfi hukuka emiri datlar bakardı. Eşit ağırlıkçılar, unutmayın. Yargıçların verdiği kararları sadece Kadıül Kudat bozabilirdi. Bu çok önemli. Kadıül Kudat en üst yargıçtı. O zaman sizin şunu demeniz lazım. Kadıül Kudat en üst yargıçsa o zaman bu adam nedir? Temyiz işidir. Yani üst mahkeme gibi görev alır. Şimdi bakalım. Bir, yargı bağımsızlığı önemsenmiştir. Evet diyoruz. Niye? Çünkü kadı kararlarını hükümdar bile bozamıyor. Beylerbeyi, sancak beyleri Osmanlı için söyleyeyim bakın, bozamıyor. Sadece kim bozuyor? En üst yargı organı bozuyor. Yani Kadıül Kudat. O zaman bu durum yargının bağımsız olduğunu kanıtıdır. Eğer Kadı Kudat bir siyasi lider olsaydı yargı bağımsız değildir diyecektiniz. Çok önemli bir bilgi. Buna ne yapmış olduk? Yıldız atmış olduk. İkincisi, hukuk kuralları kaynağını yalnızca dinden almıştır diyor. Asla olamaz. Bakın şer'i hukuk kaynağını dinden, Kur'an'dan alır. Bu ise örfi hukuk ise bizim nedir? Töremizdir. Örf, adet, gelenekler, hükümdarın emirleri, divanın ya da eski Türklerde kurultayın kararlarıdır. Bu bilgimiz yanlış. Üçe geldik. Ülke içinde farklı toplulukların inançları dikkate alınmamıştır diyor. Olamaz. Neden olamaz? Eğer bir ülkede örfi hukuk varsa başka geleneklere sahip olanlar da onların inançları da dikkate alınır. O yüzden cevabımız yalnız bir diyoruz. Bakın. Çok güzel bir soruydu. Türklerde yargı bağımsızlığının en önemli kanıtı Kadıül Kudat'ın üst mahkeme gibi, üst yargıç gibi görev yapmasıdır. Divan-ı Mezalim'in başkanıdır kendisi. Buna dikkat edin. Artık kadılar gittikleri yerde 3 yıldan fazla görev yapamazlar. Gittikleri yerlerde evlendiklerinde başka bölgeye atanırlar. O bölgede torpil çekmesinler diye. Hukuk, şerri, örfü hukuk unutmuyoruz. Kadıyı ve emiri datı unutmuyoruz. Geldik bir başka sorumuza sevgili arkadaşlar. Toprak ve ikta sistemi değil mi? Buna göre aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Soruyu okumadan önce arkadaşlar, Türk İslam devletlerinin toprağın önemli kısmı miri topraktır. Unutmayın, devlet malıdır miri toprak. Bunun dışında gelirleri vakıflara ayrılan vakıf topraklar vardır. Bir de çok az kişiye ait, Müslümana ait öşür topraklar, öşür topraklar, gayrimüslim'e ait de haracı topraklar vardır. Ama toprağın önemli bir kısmı miri, yani devlet malıdır. Ve devam ediyorum. Bu toprakların önemli bir bölümü ise ikta olarak maaş ve görev karşılığı belirli gelirleri devlet adamlarına ve ordu mensuplarına verilirdi. Gelirleri ama bak, toprak verilmiyormuş. İkta sahiplerinin bunun karşılığında üretimi sürekliliğini sağlamak, asker yetiştirmek gibi sorumlulukları vardı. Başka, bölgesinin yönetimini yapmak, bölgede iç güvenliği sağlamak, tarımı denetlemek, imar iskan faaliyetlerini ne yapmak? Kontrol etmek. Yani ikta sahibi. Şimdi bakın, soruya hala geçmedim bile bak.
İkta sayesinde devlet bedava asker yetiştiriyordu. Bedava toprağı denetletiyordu. Hazineden para çıkmadan askerinin ve devlet adamlarının ihtiyaçlarını ne yapıyordu? Karşılıyordu. Para vermeden o bölgeleri yönettiriyordu. Böyle bir sistemdi. O bölgede vergi toplattırıyordu. İkta topraklarının gelirleri hazineye akmazdı. Bunu ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Şimdi bu bilgilere göre bakın. Özel mülkiyeti engelleyen uygulamalara gidilmiş mi? Evet. Mülk kimin? Devletin. O zaman özel mülkiyet ne yapmaz? Olmaz. Özel mülkiyet olmazsa sınıf ayrımı olmaz. Zengin sınıf olmaz. Unutmayın. Ticaretin canlanması için önlem alınmıştır. Hayır. İktanın ticaretle bir ilgisi yoktur. Onunla da ilgili sorum olacak size. Bu tarımla ilgilidir. Merkez otoritenin korunması önemsenmiştir. Evet, ikta sahibinin görevi o bölgeyi de yönetmektir. Bu merkezi otorite ile ilgilidir. Mülk bir de devletindir var. Mülk devletinse feodal yapıların ortaya çıkması engellenmiş olur. Bu da zaten yine merkezi otorite ile ilgili. Mülk benimse toprak ağası oluşmaz diyeceksiniz. Hazine giderlerin artmasının önüne geçilmiştir. Evet, bakın ikta maaş ve görev karşılığı veriliyorsa hazine giderlerinin önüne geçilmesi, önü ne yapmıştır? Kesilmiş olur. Yani azalmış olur. Ona dikkat edin. Bedava asker, bedava yönetim, feodalitenin engellenmesi, sınıf ayrımının engellenmesi, imar iskanın yapılması, ne dedik? Verginin toplanması ama ünlem iktadan hazineye tek kuruş girmez ama hazineden para çıkışını da ne yapar? Önler. Bunu unutmuyoruz. Çok önemli bir sistem. Osmanlı'da tımar sistemini verirken geniş bir soru ne yaparım size yine hatırlatmaya çalışırım ikta sistemi. Hızlı oluyorum ki siz de zamandan tasarruf edin sevgili arkadaşlar. Geldik gulam sistemi. Kısa bir soru, o yüzden hemen çözeyim. Türk İslam devletlerinde uygulanan gulam sisteminde savaş esirleri alınır. İslamlaştıktan sonra gulam manı saray okulunda eğitilir ve devlet kademelerinde ordu sisteminde kullanılırdı. Bu sistem Osmanlı'da nedir arkadaşlar? Devşirme sistemidir. Hatırlayınız, tamam mı? Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce bir soruyu çözelim isterseniz. Orada gayrimüslimlere görev verilmiş midir? Hayır. Çok önemli bak. Çok çok önemli. Orada gayrimüslimlere görev verilmemiştir. Gayrimüslimler İslamlaştırıldıktan sonra görev verilmiştir. Yani Müslüman olmayan hiçbir Türk İslam devletinde Osmanlı dahil görev alamaz. Bu yanlış. Gayrimüslim kökenliler deseydi doğruydu. Bunlar İslamlaştırıldı çünkü. Devşirme sistemi uygulanmış mıdır? Evet hocam. Buna artı attık. Osmanlı Devleti örnek alınmıştır. Hayır. Çünkü Türk İslam Devletleri Osmanlı'dan önce kurulmuştur. Kronolojik olarak böyle bir şey imkansızdır. Eğer bu soru Osmanlı'da olsaydı Türk İslam Devletleri örnek alınmıştır derdik. Cevabımız Bursa. Gelelim orduya. Şimdi bakın.
Arkadaşlar, Türk İslam ordusu, eyalet orduları tımarlı sipahilerden oluşur. İktalı, ikta askerlerinden. Yani az önce verdiğim ikta sisteminden gelen devlete yük olmayan bedava askerlerden oluşur. Bunu unutmuyoruz. Artık Gulam ordusu vardır. Gulam ordusunun bir kısmı saray muhafızıdır. Bir kısmı da Gulamanı saray. Yine sadece muhafız değil, maaşlı askerlerdir. Hazineden para alırlar. Yani Gulamanı saray orduları maaşlı, hazineye yük olan askerlerdir. Biştegani denilen maaş alırlar. Hani Osmanlı'da ulufe maaşı gibi, onu unutmuyorsunuz. İktalı ordu tek bir kuruş bile devlete zarar vermez. Gulam ordusu devletin hazinesine yük olur. Gulam arttıkça fetih arttı anlamına gelir. Artı esir artmıştır çünkü. Ona dikkat ediyorsunuz. İkinci uyarım bu. Bunun dışındaki ordular gönüllü birlikler, işte Türkmenler, bağlı beylik orduları Türk İslam ordularında yer alır. Birçok ordu birliklerinde bölümler de vardır ama bizi ilgilendirmez. Hani daha çok atlı birliklerden oluşur yine Türk İslam devletlerinin orduları. Biraz Selçuklu Devleti'nde mancınıkçılar, neftçiler gibi ordular vardır. O da sizi üzmez arkadaşlar. Ordu sistemi de bu. Gulam sistemini unutmuyoruz. İktalı orduları unutmuyoruz. Cebeli, iktalı ordu diyoruz onlara. Geldik Türk İslam devletlerimizde dil, edebiyat, sanat. Bunu tabii ki daha çok AYT'yi ilgilendiriyor ama TYT ile ilgili yönü de var. Türk İslam devletlerinde alanlarından hangilerindeki gelişmenin nedeni İslamiyet'teki bazı yasaklardan kaynaklanmıştır? Evet, dil, edebiyat, sanatla ilgili arkadaşlar. Tabii önce sanat. Arkadaşlar, Türk İslam devletlerinde yasaklar vardır. Bunlardan bazıları tabii Kur'an'da yazmaz ama resim ve heykeldir. Resim, heykel yasaktır. İşte resim ve heykelin yasaklanması Türk İslam Devleti'nde iki sanatın gelişmesine neden olmuş. Direkt soruyu çözüyorum yani sırf bilgi, AYT şu anda. Bunlardan biri hat sanatıdır. Resim gelişmediği için, heykel gelişmediği için hat sanatı gelişmiş. Diğeri de minyatür sanatıdır. Sevgili arkadaşlar. Bakın. Hat güzel yazı yazma sanatı, minyatürde sembolik resim yapma sanatı. Ama resim değil, sembolik resim yapma sanatıdır. Bunu unutmayacağız. Bu bilgiyi unutmayacağız. Şimdi artı heykelin gelişmemesi de yine hat ve minyatürün gelişmesine sebep olmuş. Cevabımız 2-3 yani. Kümbet mezar demek, anıt mezar. Yani türbe, öyle diyeyim size. Halk edebiyatı biliyorsunuz zaten. Alakası yoktur sanat, resim ve heykelin yasaklığıyla. Çini'de duvarları küçük taşlarla süsleme sanatıdır. Yine resim ve heykelin yasak olmasıyla ilgisi yoktur. Şimdi hocam bu soruyu niye koydum? Bu soruyu koyma nedenimiz dil, edebiyat, sanatı hazırlatmak. Şimdi arkadaşlar, Karahanlıların resmi dili Türkçedir. Memlukların resmi dili Türkçedir. Osmanlı'nın resmi dili Türkçedir. Karamanoğulların resmi dili Türkçedir. Bunun dışında resmi dili Türkçe olan herhangi bir Türk İslam devleti yoktur.
Birinci uyarım bu dilde. Dilde Karahanlar'da ilk Türk İslam eserlerinin verildiğini unutmayınız. Az önce saydım. Tekrar etmeyeyim, zaman kaybı olmasın. Birazdan hatırlatırım tekrar. Bunun dışında Arapça ve Farsçanın gelişiminin Gaznelilerde, Selçuklularda Türkçenin gelişimini zayıflattığını ne yapmanız lazım? Kabul etmeniz lazım. Mimari çok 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 gelişmiştir Türk İslam devletlerinde ve mimaride de birkaç tane şeyi unutmayın. Hani çok da abartmayayım ama yani en azından han nedir? Kervansaray nedir? Kümbet nedir? Bimarhane nedir? Şifahane nedir? Sebil nedir? Cami biliyorsunuz, cami, mescit, külliye nedir? Hani en azından bunları ne yapalım? Bilelim arkadaşlar. Osmanlı'da biraz abartırım burada. Video biraz uzun oldu. Sıkar sizi. Kervansaray'a yıldız atalım. Banko soru diye bakın. Oldu mu Kervansaray'a? Kervansaraylar başlangıçta askeri ihtiyaçları karşılamak için kurulan hanlarken daha sonra yol kenarlarında ticareti geliştirmek için kurulmuştur. İlk kervansarayları doğal olarak Karahanlar yapmıştır. Kümbet anıt mezardır. Bunun Osmanlı versiyonu şeydir, türbelerdir. Kümbetler çadır şeklindedir tavan. Bimarhane hastane, şifahane hastane, bunların ilkini yine Karahanlar ne yaptı? İnşa etti. Sebil de çeşme için kullanılır. Camiyi biliyorsunuz zaten. Mescit yıldızlıdır, minaresiz ibadet yeri demek. Külliye de cami merkezli arkadaşlar.